Merhaba, bugün e, Fen Bilimleri dersinde üçüncü sınıf düzeyinde dördüncü ünite maddeyi tanıyalım, karıştırıp ayıralım ünitesinde çevresindeki maddeleri hallerine göre sınıflandırabilme kazanımını işleyeceğiz. Öncelikle ders planından başlamak istiyorum. Giriş bölümünde öğrencilere öncelikle şu, şu sorular sorulur. Çaydanlıkta kaynayan suyu gördünüz mü? Buharı nasıl oluşuyor? Bir buz küpü güneşte kalınca ne olur? Dersin konusu tanıtılır. Bugün maddenin farklı halleri ve bu halleri değiştiren olayları öğreneceğiz. İlgi çekici bir video gösterilir. Örneğin suyun farklı halleriyle ilgili kısa bir animasyon. Şimdi videoyu bakalım. Kısa bir video. Şarkı böyle gidiyor. Şimdi bir de diğerine bakalım hemen kısaca.
Evet, bu da böyle bir videomuz. Şimdi ardından keşfetme bölümüne geçtiğimizde öğrenciler aşağıdaki etkinlik yapılması için rehberlik edilir. <clears throat> Bir buz küpü alın. Elleriyle tuttuğunda buzun erimesini gözlemleyin. Erimiş suyu bir kaba koyup ısıtarak buharlaşmayı gözlemleyin. Gözlemlerini bir tabloya yazarak katı sıvı gaz olarak maddenin halleri arasında geçişleri not edin. Maddenin üç hali e, ve özellikleri kamu ile açıklanır. Maddenin hal değişim süreçleri erime, donma, buharlaşma, yoğunlaşma örneklerle anlatılır. Kavramları pekiştirmek için şu sorular sorulur. Su neden donar? Buharlaşma neden sıcak günlerde daha hızlı olur? Çevrim içi bir deney simülasyonu kullanılır. Açalım videoyu.
Bunu da çok uzatmayalım. Öğrenciler bu simülasyonda sıcaklık değiştirerek maddenin hal değişimlerini gözlemler. Öğrencilerden şu soruları yanıtlamaları istenir. Maddenin hangi hali hangi sıcaklıkta oluştu? Sıcaklık değiştikçe moleküllerin hareketi nasıl değişiyor? Öğrencilere kısa bir çevrim içi test yapılır. Birazdan yapacağız. Ardından öğretmen tarafından birkaç tane daha soru sorulur. Örneğin buzul, buzun erimesi fiziksel bir değişim midir, kimyasal mı? E, gaz haline, sıvı haline geçişi nasıl adlandırılır gibi. Öğrencilere bir açık uçlu soru yöneltilir. Maddenin halleri günlük hayatta nerelerde karşımıza çıkar? Çalışmalar sonucunda öğrencilerin bireysel olarak derste öğrendikleriyle ilgili bir paragraf yazması istenir. Şimdi sunuma geçelim. <clears throat> Şöyle devam edeyim. Şimdi burada diyor ki geçen gün burada uçarken etrafıma baktım. Etrafımda birçok madde gözlemledim. Tabii bunu arı söylüyor. Sizce gözlemlediğim maddeler ve bu maddelerin özellikleri nelerdir? Gözlemlediği çay ve göl sıvıdır. İşte tabak, bardak, olta ve çatal katıdır. Balon gaz. Şimdi maddenin halleri nelerdir? Etrafımıza baktığımızda pek çok madde görürüz. Yazı yazdığımız kalem, içtiğimiz süt ve balonumuzun içindeki hava birer maddedir. Maddenin katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç temel hali vardır. Kalem, silgi, defter gibi maddeler katı maddelerdir. Katı maddeler kendilerine özgü şekilleri olan, bulundukları ortama göre şekil değiştirmeyen maddelerdir. Örneğin silgi ve kalemimiz gibi. Pirinç, bulgur, un, şeker gibi maddeler ise küçük taneli katılardır. Bunlar kendilerine özgü şekilleri olması, olmasına rağmen küçük taneli oldukları için konuldukları kabın şeklini alırlar. E, Mesela kum gibi. Bardaktaki çay, şelaleden akan su, arabaya doldurulan benzin ise sıvı haldeki maddelere örnektir. Balonun içerisindeki hava, bacadan çıkan duman gaz haldedir. Evlerimizde kullandığımız doğal gaz ve tüp gaz, tencereden çıkan buhar gaz halinde olan maddelere örnektir.
Genel olarak gazete ve dergilerden yararlanarak farklı hallerdeki maddelerle ilgili gö- örnek görseller bulalım. Bunları sınıflandırıp, sınıflandırdığımız bir poster oluşturalım. Şimdi Arıvızır'ın yaptığı sınıflandırmayı inceleyelim. Katılara örnek olarak taş, e, kitap, silgi, radyo, e, kalemlik, defter gibi örnekler vermiş. Sıvılara ayran, süt, limonata, su ve gaza da çayı demlediğimizde çaydan çıkan buhar, e, balonun içindeki hava ve bisikletimizin lastiğinin içindeki havayı örnek vermiş. Şimdi bir metnimiz var. Soğuk bir kış günüydü. Sabah yağan yağmur öğlen yerini kara bırakmıştı. Betül dışarıya bakmak için pencereye yöneldiğinde camda oluşan buharı fark etti. Eline bir bez alıp camı temizledikten sonra dışarıda yağan karı seyretti. Yerler bembeyaz olmuştu. İçeride yanan sobanın üzerinde ıhlamur kaynıyordu. Çaydanlığın ağzından çıkan buhar nedeniyle odanın içi ıhlamur kokmuştu. Biraz sonra Betül'ün annesi elinde çay bardakları ve kestaneyle geldi. Sobanın üzerine kestaneleri koyup çaydanlıktaki ıhlam- ıhlamuru bardaklara doldurdu. E, Verilen metindeki maddeleri hallerine göre sınıflandırarak uygun başlığın altına yazalım. Katı maddeye pencere, bez, e, kar, soba, çay bardağı ve kestaneyi yazabiliriz. Sıvıya yağmur ve ıhlamurun e, suyu, süzdüğümüzdeki suyunu örnek verebiliriz. Gaz halini ise camdaki ve çaydanlıktaki buharı örnek verebiliriz. Maddeni, maddeyi niteleyen özellikler örneklerini açıklayalım. Şimdi maddeyi niteleyen özellikler mesela sertlik. Taş serttir, kırılması zordur. Yumuşaklık, pamuk yumuşaktır, sıkılabilir. Esneklik, lastik esnektir, çekilip uzayabilir. Çektiğimizde lastiği uzatabiliriz. Keskin aletler kullanırken dikkatli olunmalı, bir büyükten yardım istenmelidir. Burada ne diyor? Bireysel ya da gruplar halinde çalışırken hangi güvenlik önlemleri alınmalıdır? Ne olduğu bilinmeyen maddeler koklanmamalıdır. Önemli: göze zarar veren, göze zarar verebilecek etkinliklerde özel gözlük kullanılmalıdır. Maddenin halleri nelerdir? Örneklerle açıklayalım. Maddenin üç hali vardır. Katı, sıvı, gaz. Katıya taş ve buz, sıvıya su ve süt, gaza da hava, buhar diyebiliriz. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Yanlış olan ifadelerin doğrusunu defterimize yazalım. Cam sert bir maddedir. Doğru. Kolonya gaz halde bir maddedir. Yanlış. Kolonya sıvıdır. Elimize döküyoruz. Peçete yumuşak bir maddedir. Doğru. Sıkabiliyoruz peçeteyi. Şeklini değiştirebiliyoruz. Çaydanlıktan çıkan buhar sıvı halde bir maddedir. Yanlış. Buhar olduğu için gaza dönüşmüş bir maddedir artık.
Verilen cümleleri kutuda verilen sözcüklerden uygun olanlarıyla tamamlayalım. Maddenin doğada nokta nokta hali bulunur. Maddenin doğada üç hali bulunur. İçtiğimiz meyve suyu nasıl haldedir? Sıvı haldedir. Camdan yapılan cisimler nasıl maddelerdir? Kırılgan maddelerdir. Bilmediğimiz maddelerle uğraşırken ne önlemlerine dikkat etmeliyiz? Güvenlik önlemlerine dikkat etmeliyiz. Aşağıdaki soruları okuyarak verilen yönergeler doğrultusunda cevaplayalım. Görsellerde verilen maddelerin niteliklerini esnek, yumuşak, kırılgan, sert, pürüzlü, pürüzsüz gibi ifadelerle verilen boşluklara yazalım. Şimdi İlk görselde bir taştan duvar verilmiş. Duvar sert ve pürüzlü e, diye niteleyebiliriz. İkincisinde de halı, kilim gibi e, bir görsel verilmiş. Yumuşak ve pürüzlüdür. Üçüncüde ise taş. Taş da sert ve pürüzlü yapıdadır. Yukarıdaki maddelerin kaç tanesi esnek, kaç tanesi kırılgan ve kaç tanesi yumuşaktır? Verilen kutucuklara yazalım. Cam sürahi kırılgan, paket lastiği esnek, porselen fincan kırılgan, ayna kırılgan, plastik top e, yumuşak, örgü ip, ipi de yumuşak. Yani iki esnek, üç kırılgan ve iki yumuşak olarak yazdık. Elif, Emre ve Esra ellerindeki bilgi kartlarında yazan özelliklere sahip birer madde önerecektir. Aşağıda verilen boşluklara Emre, Elif ve Esra'nın önereceği maddeleri yazalım. Elif renkli, sert ve pürüzsüz demiş. Demir yazmışız. Esra kokulu, renkli ve yumuşak demiş. Esra'ya tahta ya da silgi yazarız. Emre de tatlı, pürüzsüz ve sert demiş. Emre'ye su. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethi için gemileri karadan yürütürken büyük ağaçları yontup yuvarlatarak yağa batırıp kayganlaştırmıştır. Bu ağaçlar gemilerin altına serilerek onlara kaygan bir yol yapmıştır. Metne göre gemilerin altına serilen ağaçların yontulması ve yağlanmasıyla ağaçların hangi özelliğinin değiştirilmek istendiğini yazalım. Fatih Sultan Mehmet burada ağaç kabuklarını yontup onları yağlayarak pürüzsüzleştirmeye çalışmıştır. Yani ağaçların kabuklarındaki pürüzleri yok etmeye çalışmıştır. Eren kantinde simit ve ayran aldı. Beslenme çantasından beslenme örtüsünü çıkarıp masanın üzerine serdi. Örtünün üzerine elma, simit ve ayranını yerleştirdi. Eren'in beslenme örtüsü üzerindeki maddelerin hallerini yazalım. Elma ve simiti katı, e, ayranı da sıvı olarak e, değerlendirebiliriz.
Kış lastikleri <clears throat> soğuk hava, kar ve buz gibi zor şartlara uygun olarak üretilir. Kış lastikleri yaz lastiklerine göre daha fazla girinti ve çıkıntıya sahiptir. Görselde de göründüğü gibi. Buna göre kış lastiklerinde maddenin hangi özelliği değiştirmek istenmiştir? Lastiğin pürüzlülük özelliği arttırılmak istenmiştir. Zemine daha iyi yapışabilmesi için, zemini daha iyi tutabilmesi için. Aşağıda bazı laboratuvar ön- önlemleri verilmiştir. Bunlardan yanlış olanların başındaki kutuları işaretleyelim. Maddeler üzerindeki sembollerin anlamı yoktur. Yanlış. Tabii ki de maddelerin üzerin- üzerlerindeki sembollerin her birinin bir anlamı vardır. Bilmediğiniz maddeye dokunmak ya da maddeyi tatmak zararlıdır. Doğru. Bilmediğimiz maddeyi koklayabilirsiniz. Tabii ki de koklayamazsınız. Koklayamayız. Erol, Selim ve Gülşen laboratuvarda deney yapan üç öğrencidir. Bilmedikleri maddelerle yapacakları etkinlik sırasında Erol maddelerle temas etmemek için eldiven, Selim maddeleri solumanın zararından korumak için maske, Gülşen kimyasal maddelerden korumak için önlük ve gözlük kullanmaları gerektiğini söyler. Buna göre bireysel ya da gruplar halinde e, çalışırken alınması gereken önlemleri öğrencilerden hangileri doğrusu, doğru söylemiştir? E, hepsi doğru söylemiştir. Şimdi cümlelerdeki verilen alt çizili maddelerden hangisinin halinin diğerlerinden farklı olduğunu verilen boşluğa yazalım. Cümlelerde hava, çorba ve çayın altı çizilmiş. Hava diğerlerinden farklı bir madde çünkü hava gaz halindedir. Evet, şimdi sunumumuzu burada bitirelim. Etkinlikleri yapalım. Maddenin halleri hangi şıkta doğru verilmiştir? Katı, su, buhar, sıvı, katı, tahta, gaz, katı, sıvı. Tabii ki de gaz, sıvı ve katı. Hangisi maddenin gaz halidir? Ağaç, cam ve buhar. Buhar. Hangisi maddenin sıvı halidir? Taş, limon ve limonata. Limonata sıvı hali. Hangisi maddenin katı halidir? Ee, bir göl, buhar ve cam var. Cam katı haldedir. Hangisi maddenin gaz hali değildir? Buhar, bulut ve lav. Hangisi gaz hali değildir? Lav.
Hangisi maddenin sıvı hali değildir? Göl sıvı, su sıvı ama portakal sıvı değil. Portakal suyu olsaydı sıvıydı. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Su akışkandır. Doğru. Su ısıtıldığında katılaşır. Su ısıtıldığında katılaşmaz. Katılaşmaz. Su buz haline dönerse katılaşır. Taş katı haldedir. Doğru. Yani B şıkkı. Su doğada kaç halde bulunur? Su doğada dört hal, dört halimiz yok zaten. İki halde mi bulunur? Üç halde mi bulunur? Katı hali buz, sıvı hali su, gaz hali buhar. Hangisi doğrudur? Sıvı gözle görülmez. Görülür tabii ki de. Gaz boşlukta yer kaplar. Katı maddeler akışkandır. Katı maddeler akışkan değildir. Gaz boşlukta yer kaplar. Belirli bir şekli olan maddelerin hali. Sıvıların belirli bir şekli yok. Bulundukları kabın şekillerini alıyorlardı. Gazların da belirli bir şekli yoktu ama katılar belirli bir şekli olan e, maddelerdi. Şimdi diğer etkinliğimizi yapalım hemen. Kutuyu açacağız ve maddenin hangi hali olduğunu işaretleyeceğiz. Bir tanesini açalım. Altıyı açalım önce. Masa. Masamız katı. on bir açalım. Silgi. Hmm, silgimiz hangisiyle aynı halde? Buzla. on yediyi açalım. Elma. Elma buharla mı? Suyla mı? Buzla mı aynı halde? Buzla aynı halde. İkisi de katı. yirmi bir açalım. Kitap. Yine buz. Hep katı denk geldi. E, Sonuncuyu açalım yirmi yediyi. Bardak. Ama boş bir bardak gösteriyor. Yani katı. İçindeki suyu sormuyor bize, içinde su olmadığı için. sekiz. Su. Suyumuz sıvı. Bu etkinlikte böyle devam edebiliriz. Ee, bitirelim şimdi etkinliği.
Evet, bu dersimizde e, bu kadardı. E, fen bilimleri dersinde maddelerin hallerini inceledik.